Evet, yine Alişan abiyi bekliyorum. Derken geliyor. Metrobüse geldim buluşmak için şimdi. <laughs> Çekime başladım bile.
Başlamışsın. Günaydın.
Başladım tabii. Günaydın abi. Dedim her şeyi kayıt altına almak lazım.
Ee,
Önemli bir gün bugün. Hadi.
yani aşağı yukarı bir buçuk yıldır beklediğim bir an.
Evet, evet.
Bakalım şimdi gidip yeni motosikletimi almaya gidiyoruz. Ee, heyecanlıyım, ne yalan söyleyeyim. Şimdi açıkçası insan bir buçuk sene bu anı bekleyince bir şey alıyor yani. Ne yapacağımı bilemiyor biraz. Ee, bakalım bugün işte artık hangi motor almaya gittiğimizi söylemeyeyim. Orada görürsünüz. Ne almaya gidersen git bak cenazene ne geliyor.
<laughs> Yine Pulsar geliyor. Her işe Pulsar koşuyor.
Gene Pulsar geliyor.
<laughs>
Şimdi Mert'le buluştuk. Buradan gideceğiz bayiye. Hangi motor aldığımı orada size göstereceğim. Neden aldığımı falan daha sonra anlatacağım tabii ki. Şöyle gidelim. Ondan sonra geri kalan şeyleri konuşuruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi bilmiyorum. Bu kısımlar videoya gider mi onu da bilmiyoruz bu arada. Ben şu an rastgele açtım ama bakalım, her şeyi kayıt altına almak lazım. Önemli bir gün bugün.
Aynen öyle. Hadi gidelim şimdi.
Hadi hadi gidelim.
Ve evet, büyük ana geldik. Açıkçası çok heyecanlıyım. Bazen cümlelerim karışabilir, kusura bakmayın. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu anı bekliyordum. Bir buçuk yıl sonunda e, şu motosikletin sahibi e, olma şansını yakaladım. Şimdi hep beraber açalım. Geliyor. Aslında birçoğunuz bekliyordu bunu. L dört abi, L dört abi alıyorsun dediler. Evet, L dördü aldık. E, sıfır değil ne yazık ki ama istediğim motosikleti bir şekilde e, almış oldum. Bir sürü aksesuar taktık bu arada. Burada üst deflektörümüz var. Aşağıda alt deflektörümüz var. Havayı yanlara doğru deflekte etmek için üst koruma demirimiz var. Alt koruma demirimiz var. E, quick shifter'ı kesinlikle taktırdım. Çünkü biliyorsunuz. Abi manuel alacaksın, bir de quick shifter takacaksın diye çok kişiye söyledim. Ben de gittim aynı formülü yaptım. E, orta ayağı aldık. Üçlü çanta setimiz de var ve şurada kenarda çok güzel depo pedlerimiz var. Daha takılacak birkaç aksesuarımız daha var tabii ki. Ben onların siparişini de verdim. Onlar da gelecek. Hepsinin videosunu çekeceğiz. Ee, şu an için Bu şekilde L dördümüz bizimle, süspansiyon ayarı, sürüş rotaları ve gezeceğimiz daha birçok yol var, yer var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Valla e, kanalda böyle bir şey olmuştu. Hani herkes artık bir şey almamı bekliyordu. Abi ne zaman alıyorsun Afrika Twin'in <laughs> muhabbeti olmuştu. E, sonunda aldık. Çok mutluyum. Valla böyle yani nasıl toparlayacağımı da bilemiyorum. Mert sen ne düşünüyorsun?
Ya ben de tüm duyguları paylaşıyorum abi gerçekten.
Valla şimdi e, hava biraz bozuk ama ben bugün biraz bir yol yapacağım. Canım sıkılana kadar böyle bir gezeceğim. E, bu kadar yani, toparlayamıyorum şimdi cümlelerimi ama heyecandan söyleyebileceklerim bu kadar.
Heyecan var.
Birazcık işi var bu arada. Şimdi şuralarda falan egzozda bazı şeyleri görüyorsun. Biraz böyle detaylı bir yıkamaya girmesi lazım. Bunu sıfır kondisyona getireceğiz. Onun da videosu gelecek. Bütün her şeyi toparlayacağız. İşte seramikler, e, şu egzozları toparlayacağız. Bu parçaların hepsi böyle parlatılacak, temizlenecek. Lastikler değişecek. Onlara da Anlas kapılar takacağız şimdi. Hatta belki bugün bile halledebiliriz o işi. Ee, bunların hepsini bir yapacağız. Mekanik olarak zaten problemi yok. Şu an Honda Esengül'deyiz bu arada. Beren abi sağ olsun bunların hepsini bizim için halletti. Serviste hepsini çözdü. Ee, herhangi bir şu anda bir sorunumuz, sıkıntımız yok. Mekanik olarak bütün bakımlar tamam. Sadece işte bazı görsel şeyler var. O da onu mükemmelliğe ulaştırabilmek için e, lazım. Ben de motosikletimi mükemmel görmek istiyorum. Herkeste olduğu gibi. Valla şu an için bu kadar. Benim söyleyebileceklerim bunlar. Bir buçuk yıl beklemeden sonra iki bin on dokuz Ekim ayında ee, bu motosikletin lansmanı için İtalya'ya gitmiştim. O gün bugündür hayalini kur. Gerçi eski kasayı da ben çok seviyordum. iki bin on beşte daha bu kasanın ilk Afrika T V'nin, pardon bir önceki kasa Afrika T V'nin ee, üç D model fotoğrafları çıktığında onun için bir yazı yazmıştım. Motoron dergisinde kapak yazısı olmuştu bu. Bütün tasarım hikayesini anlatan. Onu da aşağıda ben paylaşıyor olurum. O gün bugündür hep bir Afrika sahibi olmak istiyordum. Yeni kasayı gördükten sonra o istek bende çok daha fazla yükseldi. Ve şu anda hani gördüğünüz gibi artık benim ismi de, bu arada motosikletin ismini de tabii ki düşündük. İsmi de Baybars. Şimdi stickerlarımızı takacağız. Ondan sonra yola çıkmaya hazırız. Şimdi artık kendi motosikletim olduğu için sticker'ımı rahat rahat koyabilirim. Şöyle umarım ortalı olmuştur. Zaten bunlar çıkacak, bir de yapıştırılacak çünkü bu camın komple bir temizlenmesi lazım. Ama bir tane eksiğimiz var. Onsuz olmazdı. O da burada. Onu da koymadan yapamazdık tabii ki ve onun yeri başka, onun yeri özel. Şöyle alıyorum. Biraz hava kabarcığı kalacak. Bugünlük önemsiz, zaten cam tekrardan temizlenecek. O zaman hatasız bir şekilde yapıştırmaya çalışırız ama en azından niyetimiz belli olsun. Onu da buradan sevgili Altın Elbiselerden Barkın abi e, sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz.
Yani ee, mutluyum. Bu videodan bu kadar. Daha fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Koyduğumuz bütün aksesuarlar, daha takacağımız bütün aksesuarlar, yapacağımız rotalar, süspansiyon ayarları, her şeyle ilgili video gelecek. Ee, valla çok güzel bir video. İnşallah herkes hayal ettiği motosikletin bir gün sahibi olur. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz önce heyecandan marş basmayı unuttuk konuşmaktan. Bir ilk marş videosu da çekelim şimdi. Soruyorsunuz isterseniz. Ekran bir gelsin kendine. Yavrum benim. Neyse ben çıkıyorum artık, dayanamıyorum. Bir sürmem lazım bunu. Görüşürüz.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.